Cenk Tosun'un mutlu günü. Golcü futbolcu hayatını Ece Akgündüz'le birleştirdi. Cenk'in nikah şahitliklerini Beşiktaş Başkanı Fikret Orman ve Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim yaptı. Beşiktaş camiası tam kadro törendeydi. Yöneticilerin yanı sıra teknik ekip ve futbolcular mutlu gününde arkadaşlarını yalnız bırakmadı. Düğüne damga vuransa futbolcuların çektiği halay oldu. Sosa ve Atiba'nın da katıldığı halayda en çok ilgiyi Alman futbolcu Mario Gomez gördü. Ünlü yıldızın halay görüntüleri sosyal medyada büyük yankı buldu.
Sosa ve Atiba'nın da katıldığı halayda en çok ilgiyi Alman futbolcu Mario Gomez gördü. Ünlü yıldızın halay görüntüleri sosyal medyada büyük yankı buldu.